O hayalini kurduğunuz yuva Ankara'da yükseliyor. İncek'in yeni gözdesi Ruby Hills'ten sonra ikinci projesiyle Ruby Hills Bulvar sizlerle. High Hill İncek, Kent İncek ve Atabilge İncek lokasyonlarında olan projemiz İncek Bulvarı'nda yer alıyor. Bilkent Center'a sadece on beş dakika, Atılım Üniversitesi'ne ve İncek Arena'ya beş dakika, Ufuk Üniversitesi'ne ve Ankara Çevre Yolu'na yalnızca üç dakika mesafede. Projemiz üç yüz elli adet doksan metrekarelik iki artı bir villalardan oluşuyor. Yerden ısıtma, çift banyo, kapalı otopark, profesyonel site yönetimi, yedi yirmi dört güvenlik ve dijital asistan hizmetiyle hayatınızı kolaylaştırmayı, size sağladığı sosyal olanaklarla da ailenizle keyifli anlar vaat ediyoruz. Hayatınıza huzur ve konfor katacak bu projeyi keşfedin. M K C Evim ve Artemor güvencesiyle.